Ekonominin ziraat hayvancılığa dayandığı, ideolojinin de din olduğu Orta Çağ'da devletler arasında belirgin farklar yoktu. Bu ortamda Osmanlı Devleti eşitler arasında birinci ve üstün durumdaydı. Artık şartlar değişiyordu. Rönesans ve reform sayesinde Avrupa Orta Çağ'dan modern çağını yaratırken Osmanlı Orta Çağ şartlarına sürükleniyordu. Sanayi devrimiyle birlikte Avrupa zenginleşmekte, Osmanlı ise ekonomik olarak zayıflamaktaydı. Çağa uygun reform hareketlerini ilk olarak ordunun üzerinde uygulayan Osmanlı Devleti, askeri başarılarla doğru orantılı bir şekilde siyasi başarıların önünü açılacağını düşünüyordu. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenilgiyle ayrılan Osmanlı Devleti'nin işgal süreci başlamıştı. İşgalle birlikte Mustafa Kemal Atatürk tam bağımsızlığı hedef almış bir Türkiye Cumhuriyeti kurmak için Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Bandırma vapuruyla Samsun'a geçiş ile başlayan ve zor koşullarda kazanılan bu savaş Lozan Antlaşması ile topyekün sona erdi.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Cumhuriyet'in ilanını meclis muhabiri olarak izlemiş olan Enver Behnan Şapolyo süreci şöyle anlatır. Şu dakika içeride pek mutlu ve tarihsel kararlar veriliyor, dedi. Dışarıya sızan haber bu kadardı. Akşam saat on sekiz kırk beşte. Millet Meclisi oturumu açıldı. Donuk bir ışık. Sağda dinleyicilere ayrılmış bir yer, solda gazeteciler balkonu. Ortada okul sıralarında oturmuş milletvekilleri, Atatürk yok. Bütün milletvekilleri sıkışık bir durumda oturuyorlardı. Bu sessizlik içinde İsmet İnönü, Anayasanın birinci maddesinin egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, Türkiye Devleti'nin hükümet şekli cumhuriyettir biçiminde değiştirilmesi için görüşme açılsın dedi. Bu sırada milli şair Mehmet Emin Yurdakul söz alarak orada bulunanları "Yaşasın Cumhuriyet" diye bağırmaya davet etti. Bütün milletvekilleri, gaziler, generaller hep bir ağızdan "Yaşasın Cumhuriyet" diye bağırdılar. Anayasa değişikliği görüşmeleri tamamlandıktan sonra değişiklik isteği oya sunuldu. Bütün eller kabul diye kalktı. Türkiye Devleti'nin cumhuriyet olduğunu belirleyen değişiklik oy birliğiyle kabul edildi. Bu dakikadan itibaren Türkiye Devleti'nin adı Cumhuriyet olmuştu.
Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ne iki temel hedef gösterdi. İlelebet payidar olma ve muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkma. Böylelikle Cumhuriyet beraberinde birçok reform getirdi. Siyasi, toplumsal, eğitim ve ekonomi alanında birçok değişim ve gelişim başladı. Bu reformlardan bazıları, halifeliğin kaldırılması, kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınması, laikliğin anayasaya girmesi, şapka ve kıyafet devrimi, millet mekteplerinin açılması, öğretim birleştirilmesi, üniversite reformu ve birçok reform daha. Cumhuriyetin yetiştirdiği değerler. Safiye Ali, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın tıp doktoru ve tıp eğitimi veren ilk kadındır. Hatice Nüzhet Gökdoğan, bin dokuz yüz otuz altıda İstanbul Teknik Üniversitesi'nin ilk kadın akademisyeni olmuştur. Gökdoğan'ın İTÜ'de tamamladığı tez, üniversitede yapılan ilk tez olduğu için bir numara ile kaydedilmiştir. Mahmut Makal, bin dokuz yüz ellide köy edebiyatı akımını başlatan Türk yazar, şair ve öğretmendir. Cumhuriyet'in eğitime en büyük katkılarından biri olan Köy Enstitüsü mezunudur. Cahit Arf, Türk matematikçi ve bilim insanı, eski TÜBİTAK Bilim Kurulu Başkanı'dır. bin dokuz yüz kırk sekizde İnönü Ödülünü, bin dokuz yüz yetmiş dörtte TÜBİTAK Bilim Ödülünü kazanmıştır. Arf teoremini matematik bilimine kazandırmıştır. Feryal Özel, tarihin ilk kara delik fotoğrafını çeken ekipte yer almıştır. NASA Astrofizik Komitesi Başkanı olarak görev yapmaktadır. Türkan Saylan. Türkan Saylan, Türk tıp doktoru, akademisyen, yazar, eğitimci ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin eski genel başkanıdır. Çalışmaları sayesinde Türkiye'de cüzzam hastalığını tamamen bitirmiştir. bin dokuz yüz seksen altıda kendisine Hindistan'da Uluslararası Gandhi Ödülü verilmiştir. Cumhuriyet'in en büyük kazanımlarından olan sivil toplum kuruluş anlayışıyla Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ni kurmuştur. Bu dernek aracılığıyla maddi imkansızlıkları nedeniyle okumakta zorlanan gençlere burs imkanı sağlamıştır. iki bin yılında Kardelen Projesi'ni hayata geçirmiş, kız çocuklarının eğitimi için oluşturulan bu proje dahilinde yüz bin kız çocuğuna burs vermiştir. Türkan Saylan bu proje sayesinde birçok kız çocuğunun hayatına dokunmuştur. on sekiz Mart bin dokuz yüz yirmi üç günü Gazi Mustafa Kemal Paşa Tarsus'taki gençlere şöyle seslenmiştir. Muhterem gençler, hayat mücadeleden ibarettir. Bundan dolayı hayatta yalnız iki şey vardır. Galip olmak, mağlup olmak. Size Türk gençliğine terk ettiğimiz ve bıraktığımız vicdani emanet yalnız ve daima galip olmaktır. Ve eminim daima galip olacaksınız. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Dumlupınar'da yaptığı konuşmada gençlere Cumhuriyeti şöyle emanet eder.
Gençler, cesaretimizi kuvvetlendiren ve devam ettiren sizsiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık meziyetinin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli örneği olacaksınız. Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve devam ettirecek sizsiniz. Bu sözlerden de anlaşıldığı gibi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyeti ve beraberinde getirdiği bütün değerleri gençliğe emanet etmiştir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyete gözlerini açmış ve hala onun kurduğu Cumhuriyet sayesinde birçok imkana sahip olan biri olarak Cumhuriyete sahip çıkmak için gereken tüm sorumluluklarımı yerime getireceğime inanıyor ve Mustafa Kemal Atatürk'e sonsuz teşekkür ediyorum.